Merhaba, ben İtibar Gayrimenkul kurucusu Mustafa Dönmez. Bugün Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Organize Sanayi Bölgesi 2002 yılında 204 nolu sicil numarası ile onaylanmıştır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi 820 hektar üzerine inşa edilmiştir. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi içerisinde üretim yapan firmalarda 15.000 kişi istihdam edilmektedir. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi karma bir organize sanayi bölgesi olup OSB içerisinde ağırlıkta metal ve kimya sektörü faaliyet göstermektedir. Ülkemizin yerli ve milli gururu elektrikli otomobil Togg Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'ndeki üretim faaliyetleriyle Organize Sanayi Bölgesi'ne ve komşu illere yatırım ayrıcalığı katmaktadır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan ve genç girişimcilerin kümelendiği Bilişim Vadisi bölgeye ve Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'ne ayrıcalık katmaktadır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi 4.0 sanayi devrimi için kendini sürekli güncellemektedir. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi içerisindeki evsel ve endüstriyel atıkların arıtılmasıyla ilgili arıtma tesisinin inşa çalışmalarına başlanmıştır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi 19 Kasım 2021'de sıfır atık belgesini almıştır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi içerisinde faaliyette bulunan Gebze Gümrük Müdürlüğü, Gebze Kimya İhtisas Bölge Müdürlüğü bölgede yatırım yapan sanayicilere kolaylık sağlamaktadır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi TEM Karayolu ve D100 Karayolu'na kolaylıkla bağlanabilen bir noktadadır. Kuzey Marmara yoluna 2 kilometre uzaklıktadır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi Sabiha Gökçen Havalimanı'na 45 kilometre uzaklıkta, Dil İskelesi Limanı'na 0 noktadadır. Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyette bulunan güvenlik, sağlık tesisleri, kafeler, cami ve diğer sosyal tesisler bölgedeki sanayiciye kolaylık sağlamaktadır. İtibarınız, itibarımızdır.